Pixware'den herkese selamlar. Bugün Hard Reset'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Yine haftalık gündem haberlerimizle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu haftanın ilk haberi Temu tarafından geliyor. Temu'nun Türkiye ofisine baskın düzenlenmiş. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen bu baskın sırasında rekabet kurumu uzmanları tarafından ofisteki belge ve dijital verilere inceleme üzerine el kondu. Konuyla ilgili olarak Bloomberg'e konuşan rekabet kurumu yetkilisi de basını doğruladı. Peki bu incelemenin sebebi ne? Yani bununla ilgili bir açıklama var mı dersek, verilen bilgilere göre bu baskın geçtiğimiz Ağustos ayında başlatılan geniş kapsamlı bir soruşturmanın neticesi. Rekabet Kurumu sadece Temu değil, AliExpress ve onun benzeri gibi platformların da faaliyetlerini mercek altına almış durumda. Soruşturmanın odak noktasında birkaç kritik unsur var. Bunun başında Temu'nun agresif pazarlama stratejisi sunduğu ve çok düşük fiyatlarla satış yaptığından dolayı bunları inceleyecekmişler. Yerel firmalara karşı haksızlık oluyormuş. Uzun lafın kısası arkadaşlar, bu konuyla ilgili biliyorsunuz gümrük yasağı olmuştu. Yurt dışından alışverişimiz yasaklanmıştı. Bununla beraber de işte haksız rekabet adı altında bu firmalara da sanırım komple bir düzenleme getirecekler. Bir şeyler olacak. Yani yurt dışı alışverişinin önü komple kapanması için bu şekilde gelişmeler oluyor maalesef. Bir sonraki haberimiz TürkSat ve Vodafone tarafından geliyor. İnternet altyapısı ile ilgili büyük bir anlaşmaya imza atıldı. TürkSat ve Vodafone Türkiye fiber internet erişiminin ülkenin dört bir yanına yaymak için ve dijitalleşme sürecini hızlandırmak için masaya oturdu. Bu anlaşma neden bu kadar önemli derseniz aslında kamu ve özel sektörün gücünü birleştiren bir adım atılmış oluyor. İmzalanan protokol kapsamında Vodafone, TürkSat'ın halihazırda var olan geniş fiber altyapısını kullanma hakkına sahip. Bu sayede Vodafone kendi altyapısına ek olarak tam olarak 1.3 milyon yeni haneye fiber hizmeti götürebilecek. Bu hamleyle birlikte şirketin fiber erişim sağladığı toplam hane sayısı da 23.7 milyona ulaşıyor. Tabi olay sadece erişim sayısının artması değil. Bu işbirliği sayesinde yüksek hızlı ve düşük gecikmeli internet deneyimi de çok daha geniş kitlelere ulaşılacak. Ayrıca TürkSat açısından da kritik bir kazanım var. Şirketin bugüne kadar yaptığı devasa fiber yatırımların kullanım oranı ve etkinliği bu anlaşma sayesinde önemli ölçüde artmış olacak. Yani mevcut yatırımlar daha verimli değerlendirecek. Yani kullanılmayan altyapıları da bu şekilde Vodafone üzerinden kullandırabilecekler. Bir sonraki haberimiz İtopya kurucusundan da bu ram kriziyle ilgili bir haberimiz bulunuyor. Onun da bir açıklamasını sizlere okumak isterim. CES 2026'da İtopya'nın kurucusu Yılmaz Çiçek'in verdiği röportajda sektörün içinde bulunduğu durumu tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Çiçek'in söylediğine göre bilgisayar toplamak isteyen kullanıcılar artık seçim yapma lüksünü kaybediyor ve ne bulursan al dönemine giriyoruz diye belirtmiş. Çiçek, RAM fiyatlarının adeta uçuşa geçerek ekran kartı fiyatlarına yaklaştığını belirtiyor. Yani artık bir RAM almak bütçeyi bir ekran kartı kadar zorlayabilecek. Daha da önemlisi stok sorunu giderek derinleşiyor. İtopya'nın kurucusu kendi stoklarının yaz aylarına kadar yeterli olacağını belirtmiş. Ancak sonrası için önlerini göremediklerini ve bulabildikleri ne ürün varsa hepsini aldıklarını belirtmiş. Hatta bu kıtlık o kadar ciddi boyutlara ulaşabilir ki piyasada DDR5 bulamayıp mecbur şekilde DDR4 sistemlere yönelebileceğini söylemiş. Özetle sadece fiyatlar artmıyor, istediğimiz parçayı bulmak da giderek imkansız hale geliyor. Eğer bir sistem toplama niyetiniz varsa tabii ki de her programda söylediğim gibi bugün toplasanız kârdasınız. Çünkü şu an ne olacağı belli değil. Bir sonraki haberimiz Papara tarafından geliyor. Biliyorsunuz Papara bazı bahis olaylarından dolayı falan kapanmıştı. Ondan sonra açılmıştı. İçerideki paranızı alabiliyordunuz. Şu an hala kullanıma kapalıydı en son. Bu çalkantılı sürecin ardından TMSF Papara'yı da bünyesinde barındıran PPR Holding ve bağlı ortaklarını satışa sundu. İhale detayları ise oldukça çarpıcı gözüküyor. Satış için belirlenen muammel bedel tam 4 milyar 270 milyon TL olarak açıklanmış. Bu sadece Papara uygulamasını değil, Papara Teknoloji, Papara Sigorta ve Papara Menkul Değerler gibi bütün şirketlerin kollarını kapsıyor. İhaleye katılmak isteyen yatırımcıların yatırması gereken teminat tutarı ise 213 milyon olarak açıklanmış. Yani süreç nasıl işleyecek derseniz yatırımcılar 6 Şubat 2026'ya kadar verileri inceleyebilecek. Son teklif verme tarihi 9 Şubat olarak belirlenmiş. Kapalı zarf ve açık arttırma usulüyle yapılacak olan ihale 10 Şubat 2026 tarihinde gerçekleşecek. Bakalım bu Papara'nın yeni sahibi kim olacak? Yani Papara gerçekten kullanılan bir banka uygulaması diyebilirim. Pratik olma açısından, sanal kart oluşturma açısından, yani hayalet kart oluşturuyordunuz bilmediğiniz siteler için falan, tek seferlik kullanım için. Bence gayet kullanışlıydı gerçekten kullanan arkadaşlar için. Bakalım yeni sahibi kim olacak Papara'nın, İlerleyen ayda göreceğiz. Bir sonraki haberimiz AMD tarafından geliyor. Dünyanın en hızlı oyun işlemcisi iddiasıyla tanıtılan yeni Ryzen 9850 X3D performans çıtasını bir kez daha yukarı taşımaya hazırlanıyor. Zen 5 mimarisi üzerine inşa edilen bu işlemci teknik altyapı olarak Ryzen 7 9800 X3D ile benzer özellikler taşıyor. Yine 8 çekirdek, yine 16 iş parçacığı, 96 MB L3 ön bellek ve 120 Watt TDP değerine sahip. Ancak asıl fark frekans hızlarında ortaya çıkıyor. Temel saat hızı 4.7 GHz seviyesinde kalsa da işlemcinin arttırılmış boost frekansı tam olarak 5.6 GHz'e ulaşıyor. Bu da önceki modele göre 400 MHz'lik ciddi bir artış bizlere sunuyor. Peki bu hız artışı oyunlara nasıl yansıyor? AMD'nin paylaştığı verilere göre Ryzen 7 9050 X3D rakibi Intel Core Ultra 9285K'ya kıyasla oyunlarda ortalama %27'ye varan bir performans artışı sunuyor. İlginç bir detay daha bulunuyor. AMD'nin 30'dan fazla yaptığı oyunlardaki testlere göre DDR5 4800 ile çok daha pahalı olan DDR5 6000 bellekler arasındaki FPS farkı %1'in bile altında kalmış durumda. Yani bu işlemciyle yüksek frekanslı pahalı RAM'lere servet ödemenize gerek kalmayabiliyor. Son olarak çıkış tarihinden ve fiyatından da bahsedelim. Bu yeni canavar 29 Ocak itibariyle raflarda yerini alacak. Fiyat etiketi ise 499 dolar olarak belirtilmiş. Bir sonraki haberlerimiz oyunlarla ilgili. Forza Horizon 6 duyuruldu. Yani benim merakla beklediğim bir oyundu açıkçası Japonya'da geçmesinden dolayı. Serinin yeni oyunu şimdiye kadarki en büyük ve en heyecanlı haritaya sahip olacak. Özellikle Tokyo haritasının geliştiricinin daha önce de tasarladığı tüm şehir alanlarından tam 5 kat büyük olduğu açıklandı. Neon ışıklarıyla kaplı Tokyo sokaklarının yanı sıra Şehir dışına çıktığımızda mevsimsel değişikliklerin olduğu dinamik kırsal bölgeler de bizi bekliyor. Oynanış tarafında yenilikler var. Horizon Festivali'ne katılabilmek için maceraya eleme yarışıyla başlayacak. Başarı kazandıkça daha hızlı arabaların ve özel ödüllerin kilidini açacağız. Ayrıca Horizon Rush adı verilen yeni modla engelli parkurlarda adrenalin dolu anlar yaşayacağız. Sosyal özellikler ise seviye atlamış durumda. Oyuncuların kendi garajlarını ve alanlarını inşa edebileceği The Estate özelliği geliyor. Özellikle bu alan çok oyunculu modda arkadaşlarınızla birlikte inşa edebilecek, birbirinizin araçlarınızı satın alabilecek ve hatta yeni müzikler indirebileceksiniz. Çıkış anında bizi tam olarak 550'den fazla araç bekliyor. Oyun 19 Mayıs 2026'da çıkış yapacak. PC ve Xbox Series X ve S'e çıkacak ilk baş olarak. Ardından PlayStation 5'e de çıkması bekleniyor. Premium sürüm de bulunuyor. Premium sürümü alan arkadaşlar 4 gün daha önceden 15 Mayıs'ta oynayabilecek. Ön sipariş fiyatları da açıklandı. Ön sipariş fiyatları da Xbox mağazasında 2999 TL, Steam'de ise 32.99 dolar olarak çıktı arkadaşlar. Bir diğer oyun haberimiz de GTA 6 tarafından geliyor. İki tane ufak haberimiz bulunuyor. Biri ciddi bir haber diyebiliriz gerçekten. Diğeri de gerçekten güzel bir haber. İlk haberimiz hem duygusal hem de güzel bir jest diyebilirim arkadaşlar. İnsanlık adına yüzleri güldürecek cinsten bir haber diyebilirim. Direkt başlayalım. Ubisoft'ta geliştirici olarak çalışan Anthony Armstrong LinkedIn üzerinden yaptığı duygusal bir paylaşımla ailesinden birinin kanserle mücadele ettiğini duyurdu. Doktorlar hastaya ne yazık ki sadece 6 ila 12 ay ömür biçmiş. Ancak hastanın hayatta tutunmasını sağlayan en büyük hayali hayranı olduğu GTA 6'yı görebilmekti. Bildiğiniz gibi oyun beklenen çıkış tarihi 19 Kasım 2026'da çıkacak. Doktorların öngörüsüne göre hastanın bu tarihe kadar yaşaması mümkün değil. Bunun üzerine aile Rockstar Games'e ulaşarak özel bir ricada bulundu. Rockstar bu çağrıya duyarsız kalmadı ve Armstrong ailesiyle doğrudan iletişime geçti. Gizlilik sözleşmeleri nedeniyle görüntüler halka açık paylaşılmasa da firmanın hastaya oyunu erken aşamada gösterdiği veya deneyimlettiği kesinleşti. Armstrong olumlu haber aldıklarını belirterek Rockstar'ın bu insani yaklaşımını doğruladı ve bu hareket sosyal medyada büyük takdir topladı. Gerçekten Rockstar açısından güzel bir karar olmuş diyelim. Yani bu Rockstar'a da artı puan yazacaktır. Ayrıca oyun tarafına gelirsek demek ki oyun güzel bir aşamaya gelmiş. Yani büyük ihtimal bir daha artık ertelenmez diye düşünüyorum. Gelelim diğer gelişmeye. Bu diğer gelişmede Rockstar binasında çıkan yangın. GTA 6'nın geliştirildiği ana merkez olan İskoçya'daki Edinburgh'daki binasında büyük bir patlama oldu sabah saatlerinde. İskoçya İtfaiye ve Kurtarma Servisi olay yerine 3 itfaiye aracı ve özel ekipmanlarla müdahale etti. Yaklaşık 4 saat süren bir çalışmayla bina güvenlik çemberine alındı ve yangın kontrol altına alındı. Olayın hemen ardından GTA 6 ertelenecek mi? Yeni bir erteleme mi geliyor gibi sorular direkt gündeme düştü zaten. Herkes bunu merak etmeye başladı. Rockstar Games'ten de hemen yeni bir açıklama geldi bu konuyla ilgili. Firma patlamanın binadaki ısıtma kazanlarından birinde meydana geldiğini, olayda herhangi bir can kaybı ya da yaralanma olmadığını resmen duyurdu. Daha da önemlisi stüdyonun olaydan sadece bir gün sonra tekrar açıldığı ve çalışanların işlerinin başına döndüğünü belirtildi. Yani tüm operasyonlar sorunsuz devam ediyor ve bu talihsiz olay GTA 6'nın çıkış tarihini kesinlikle etkilemeyeceğini Rockstar Games belirtmiş. Yani ben de şu anda oyunun yüksek derecede hazır olduğunu düşünüyorum ve Kasım ayında GTA 6'ya kavuşacağımızı belirtmek isterim. Yani benim düşüncem o yönde. Evet, bir Hard Reset'in daha sonuna geldik. Umarım haberlerimizi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hard Reset'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.